Herkese merhabalar, ben fizyoterapist Selda Mutlu. Bugün sizlere posttravmatik artrit ve sertlik yönetimini anlatacağım. Ee, el yaralanmaları sonrası, sonrasında sertlik bizim klinikte sıkça karşılaştığımız, çok fazla enerji, zaman ve kaynak e, tükettiğimiz bir sorun. Ee, önce bir soruyla başlamak isterim. Bu soru bir yayında okuduğum bir soruydu ve aslında sunumun geri kalanını bununla planlayabildim. Neden bazı hastalar diğerlerine göre hareketi kazanmakla ilgili büyük zorluk çekiyor? Ee, bunun sebebini araştırırken el yaralı, e, elin karmaşık anatomisini ve aynı zamanda yara iyileşmesinin kişisel bir süreç olduğunu unutmamak gerekir. Ee, bununla ilgili Merritt'in Journal of Hand Therapy'de yayınlamış olduğu sert parmak hakkında güzel bir yazı var. Ve burada dört ilke içinde sınıflandırılmış, sınıflandırmış bu durumu. Öncelikle el bir organdır ve yaralandığında tüm organ yara, e, yanıt verir. Yani tek bir parmağımızı da yaralasak aslında tüm elde bir e, yanıt görüyoruz bununla ilgili. Ve en büyük zorluk da doğrudan yaralanmamış olan tüm yapıları işlevsel tutmaktır. E, her yara iyileşme tepkisi bireyseldir ve hiçbir şekilde öngörülemez. Yani bazen çok basit olduğunu düşündüğümüz bir yaralanma bize daha uzun bir iyileşme süreci verirken bazen daha kompleks yaralanmalarda daha iyi sonuçlar alabilmekteyiz. Ve e, el tedavisi ne kadar protokollerde olsa, doku iyileşmesinin bir süreci de olsa aslında bir sanat pratiği gerektiren bir süreç. Çünkü elimizin altında bir doku var ve terapist olarak o dokuya ne kadar stres uygulayacağımız, e, ona nasıl bir e, dokunuş yapacağımız aslında bir sanat pratiği niteliğindedir. Tanımlamak gerekirse posttravmatik artrit nedir? Eklemlerde doğrudan gelişen travma sonrası bir durumdur ve erken dönemdeki inflamasyon sürecin kronikleşmesinde oldukça etkili. Sertliği tanımlamak gerekirse doku katmanları arasındaki hareket kaybı. Burada e, kolajenlerin e, oluşturduğu çapraz bağların yarattığı bir kısıtlama var. Burada sertlikten kastım dokularda oluşan doğrudan sertlik değil, dokuların birbirine göre olan hareketinde bir sertlik mevcut. E, risk faktörleri neler? E, yaralanma ne kadar şiddetliyse e, sertlik ihtimalimiz de o kadar fazla. Eklem içi yaralanmalar, kondral hasarlar yine eklem sertliği riskimizi arttırıyor. Dolaşımın etkilendiği arter yaralanmalarında yine iskemiye bağlı dokunun sertlik ihtimalini arttırmaktayız. Uzun süreli immobilizasyon ya da immobilizasyon uygun olmayan pozisyonlamalarda yapılması. Aşırı kişideki aşırı sempatik aktivitenin varlığı, yani ağrı, e, kronik stres ya da anksiyete meyilinde olan insanların sertliğe daha yatkın olduğunu söylemek mümkün. E, hasta özellikleri, hastanın yaşı ne kadar fazlaysa elastikiyet düştüğü için yine sertlik alanında risk faktörü. Kişinin süreçteki motivasyonu, hareket korkusu bunlar etkilemekte.
Ee, bir diğer en son parametre de uygun tedaviye gecikme. Yani kişiye doku iyileşmesinin fazlına göre uygun olmayan bir tedavi uyguladığınızda, yani olması gerekin, gerektiğinden daha sert ve agresif davrandığınızda aslında yarardan daha çok zarar sağlamış oluyoruz. Hmm, yara iyileşmesine e, tanımlamak gerekirse yara iyileşmesi nedir? Evet, bir dizi olayın başlaması ve devamlılığı. Bunlar ne kadar işte inflamatuar süreç, e, fibroblastik süreç, remodeling süreci ne kadar böyle sanki arka arkaya bir kronolojik sıra, sıralama olduğunu düşünsek de aslında kompleks yaralama, yaralanmalarda bu süreçler birazcık böyle birbirine karışabiliyor. Ve oluşan bir yeni kolajen var, organize değil, e, henüz zayıf bir doku, çapraz bağlanmış. Uygun stres uyguladığımızda aslında bunun olgunlaşmasını ve hizalanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Burada Judy Koldis'in e, yayınlamış olduğu bir yayında güzel bir tablo var. Bunu almak istedim. Bir yaralanma meydana geliyor. Dokunun ve kortikalin buna bir yanıtı var. Ee, erken mobilize etmeye çalışıyoruz ve böylelikle normal harekete, normal fonksiyona dönmeyi hedefliyoruz. Ancak bazen erken hareketi yaratmak mümkün değil eklemde. Bu sefer e, kronik bir ödem, e, eklem sertleşmiş eklemler ya da ilerlemenin olmadığı durumlarda da maladaptif bir hareket paternlerine, e, paternleri gözlenmekte. Şimdi sert eli erken ve kronik olarak ikiye ayırmak mümkün. Ben öncelikle erken sert elden bahsedeceğim. Erken dönemde bir immobilizasyon var, buna bağlı ödem var ve e, doku sertliği. Bu böyle üçlü bir sarmal aslında ve birini değiştirmek tüm e, o kısır döngüden çıkmak açısından önemli. E, ve erken dönemde sert elde görebileceğimiz hareket paternlerinden bahsetmek istiyorum ama öncesinde normali nedir? Bu videoda görmüş olduğunuz benim elim ve ben nasıl yumruk yapıyorum? Aslında distalden başlayıp proksimale ilerleyen sistematik bir düzen var. El bileği ekstansiyonda. Burada bir hastadan yumruk yapmasını istediğimde o M P eklemden doğrudan gelen o avuçlama ya da böyle düzgün olmayan yumruğu görmek mümkün. Ama kişiyi bunu anlattığımızda ya da ifade ettiğimizde normali bulmak ve o sistematik akışı sağlamak mümkün. Tabii normali bildikten sonra şimdi patolojik üç tane hareketten bahsetmek isterim sizlere. Birincisi bilek tenodezi kaybı. Parmak fleksiyonları için el bileği ekstansiyonu e, kilit eklem. O yüzden erken dönemde kişinin el bileği ekstansiyonunu doğru sağlamak parmak fleksiyonunun arttırılmasında oldukça önemli. Burada yine vakamızın el bileği kırığı sonrası vakamızın erken dönemde o bileğin tenodez hareketini, tenodez etkisini doğru öğretmek ilerleyen sürecin gelişimi açısından kıymetli.
Ee, bir diğer kalıp intrinsik plus kalıbı. Ee, şimdi ne demiştik? Normalde distalden proksimale doğruydu benim yumruk hareketim ama burada hastada da görüyoruz. M P fleksiyonu distal fleksiyondan baskın. Yani kişi önce M P eklemlerini fleksiyona getirmek istiyor. Bunun sebebini de şöyle diyorlar. Elin intrinsik kasları immobilizasyona ve ödeme bağlı olarak adaptif olarak kısalıyor ve uzamada yetersizlik var. Erken dönemden itibaren bu hareketi bloklamak için böyle egzersiz atelleri yapıp kişinin eklem hareketini doğru yerden almasını, distallerden almasını sağlamaya çalışıyoruz. E, intrinsik gerginliği açmam gerekirse iki kastan bahsetmem mümkün. Bir tanesi interosseal kaslar. Metakarp aralarında bulunan, fasyal kompartmanlarda bulunan küçük kaslarımız bunlar. E, sınırlı hareketleri var, adaptif olarak kısalmaya yatkın kaslar ve aslında M P eklemin primer stabilizatörleri. Lumbrikallere göre de M P eklem üzerine daha güçlü bir fleksörler. Bunların gerginlikleri mutlaka e, gözden geçirilmeli. Çünkü e, interosseallerin gerginliğinde tam fleksiyon hareketini yapmakta kişi zorluk çekmekte. Mutlaka bunlar gözden geçirilmeli. Bir diğer intrinsik kaslardan bahsedeceğim lumbrikal kaslar. Bunlar da e, interosseallere göre daha ekskürsiyonu uzun kaslarımız. E, proprioception açısından e, güçlü kaslar ve koordinasyon, özellikle parmak hareketleri sırasındaki koordinasyonu sağlayan kaslar. Yine e, tam yumruk hareketinde D I P eklemin son kısımda harekete az katıldığını fark ettiğimizde e, burada bir lumbrikal gerginlikten söz etmek mümkün. Mutlaka onu da bir gözden geçirmek, tedaviye eklemek e, gerekli. E, son bahsedeceğim kalıp intrinsik minus kalıbı. E, dediğim gibi bu da normalde daha çok sinir yaralanmalarında görmüş olsak da izole M P eklemin fleksiyon yetersizliğini biz metakarp kırıklarında, ekstansör tendon yaralanmalarında görmek mümkün. Şimdi burada hastaya yumruk yapın diyoruz. Distaller katılıyor ama proksimalde o katılmayan hareketi görebiliyoruz. Burada erken dönemde kişinin izole olarak M P fleksiyonu sağlaması için basit bir kavanoz kapağı düzeneğiyle sistemi doğru öğretip erken dönemde paternin normale dönmesini sağlamaya çalışıyoruz. Tabii bu bilgiler ışığında bireysel hasta sonuçlarını en üst düzeye çıkaracak, e, hareket miktarı, sıklığı, süresini nasıl belirleriz? E, bununla ilgili tabii ki de literatürde kesin bir e, protokol ya da kesin bir uygulama yok. Birçok faktörle uğraşıyoruz. Ödemimiz var, eklem sertliklerimiz, kas gerginliklerimiz var. Buradaki e, rehberimiz aslında olumlu etkileri gözlemle, inflamasyonu tetikleme ve uygun doku stresi uygula. Agresif olmayan, ağrısız, progresif bir e, tedavi diyoruz. Kesinlikle bu süreçte eklemlere agresif davranmamak gerekli.
Klinikte bunlar için neler yapıyoruz? Evet, ödem kontrolü, bandajlamalar, elevasyon, hastaya önerebileceğimiz şeyler. Skar yönetimi için masajlarımız, farklı uygulamalarımız klinikte mümkün. Ee, en önemli hareketimiz aktif hareket dedik. Ee, mümkün olan en kısa dönemde doku yaralanmasına uygun olarak erken aktif harekete başlamak önemli. Tabii bunun sıklığı ne kadar olmalı? Ne kadar erken dönemdeysek ve doku ne kadar ödemliyse aslında uygulayacağımız aktif hareketin sıklığı da o kadar seyrek olmalı. Çünkü hastalar ilk başta şey, önümüze geldiklerinde şey, ben hareketi her gün yaparım, siz bana gösterin, her gün yaparım, hiç durmadan yaparım gibi bir anlayışta oluyorlar. Hastaya bunun e, olmaması gerektiğini, bunun aksine zarar vereceğini ona anlatmak gerekiyor. Çünkü dinlenmek, hareket kadar dinlenme de çok kıymetli. Ve bu denge elin ödemine göre mutlaka doğru sağlanmalı. Ödem azaldıkça, doku bunu doğru, doğru tolere ettikçe e, egzersizin sıklığı arttırılabilir. Tabii bu dengeyi nasıl anlamak lazım? Kişiye egzersiz verdiniz. Egzersiz sonrası elde bir e, negatif bir geri bildirim olmuyorsa evet bu doku stresini alabiliyor. Ona göre ilerlenmeli. Ee, bir diğer önemli şey de hareketin kalitesi. Çünkü kişiler eklemden hareket yapmak için fazlaca kendini kasarak ve maksimum çabayla, yani tüm vücudunu hareket ettirerek o hareketi çıkarmaya çalışıyor. Ee, kişiye bunu doğru göstermek gerekiyor. Çünkü küçük kaslardan bahsediyoruz ve küçük eklemlerden bahsediyoruz. Gevşek bir şekilde, nazik bir şekilde hareketin doğru eklemden yapılması e, sertliği yenmemiz açısından oldukça önemli. E, bir diğer e, kullandığımız yöntem pasif hareket. Evet, erken dönemde yaptığımız nazik ve ağrısız pasif uygulamalar aktif hareketi arttırmak açısından bize yardımcı olmakta. Ama burada en önemli kriter eklemin son hissi. Eklemin son hissi yumuşaksa evet nazik uyguladığımız pasif egzersizler e, kıymetli. Ama eklem sertleştikçe sanki biz daha çok o eklemi bastırmak ve bastırarak açabileceğimizi düşünüyoruz. Ama yine dediğim gibi burada küçük eklemler var. Biz inflamasyonu ve oradaki dokunun ödemini tetiklersek aslında sertliği daha da arttırmış oluyoruz. Ve sert eklem oldukça pasif hareketin etkinliği giderek azalmakta. Yine kişiyi bu konuda oldukça uyarmak lazım. Biz bastırmaya meyilli olan ya da bastırarak, zorlayarak eklemini açabileceğini düşünen kişilerle karşı karşıyayız. Bu konuda hasta eğitimi oldukça kıymetli. Ee, tabii eklemler sertleştikçe pasif hareketten ziyade biraz daha splintlemelere kayıyoruz. Çünkü nedir e, splintleme prensibimiz? Uzun süreli nazik germe ile ani uygulamak yerine konnektif dokuda kalıcı bir uzatma yaratmaya çalışıyoruz. Ve bu e, kanıtla da desteklenmiş. Birçok yayın var splintleme hakkında.
Ee, tabii splintlemede eklemi ne kadar son, e, son hissinde, son noktasında tutarsanız pasif hareketin artması da bununla doğru orantılı. E, pasif hareketteki artışın doğrudan aktif hareketi arttırmakla ilgili bir korelasyonu e, yok. Ve fleksiyon kazanımımız genel anlamda ekstansiyon kazanımından daha kolay olmakta. E, eklemin son hissine göre e, belli atel prensiplerimiz var. Dinamik, statik bir sürü atel uygulaması yapabilmekteyiz. Bunlar klinikte ekstansiyon eksikliğinde uyguladığımız ateller. Kişiye göre kullanım süresini dokuya göre belirlemekteyiz. Ee, bu örneklerde daha çok fleksiyon eksikliğinde böyle çok basit bir yapıdan, bir lastik sisteminden daha kompleks işte termoplastik ma- malzeme kullanarak yapmış olduğumuz materyaller. Yine bunları da fleksiyon kazanımı için kullanmaktayız. Evet, yani amacımız aslında erken dönemde doğru uygulamalarla bu sürecin kronikleşmesini engellemeye çalışmak. Ama her zaman bunu sağlayamadığımız durumlar olması mümkün. E, kronik sert elde de aslında kronik bir ödem var. Artık lenfatik sistem bozuluyor. Buna bağlı olarak artık eldeki sertlik tüm ele hakimiyet kurmuş durumda. Çoklu eklem sertliği ve doku yapışıklıkları var ve buna bağlı olarak e, motor kortekste bir bozulma var. Yani maladaptif bir hareket paterni görmek mümkün ve bu üçünü artık birini değiştirmek değil, aslında üçlü yapıda da bir değişimi aynı anda yaratmak zorundayız ki bu döngüden çıkabilelim. Bu bir vaka örneği şimdi göstereceğim. Bize geldiğinde dördüncü ayında gelen işte proksimal falanks kırıkları olan bir e, kadın hastamız. Kişiden yumruk yapmasını istiyoruz burada. E, ve harekete bakın. Yani M P eklem fleksiyonu, el bileğini gereksiz kasıyor. Yani burada kişiden sadece yumruk yapmasını istedik ama bozulmuş o hareket paterni görmek mümkün. Peki biz bunu nasıl düzelteceğiz? Yani sadece pasif hareketle ya da sadece germeyle bu bozulmuş aktif kort-, e, kortikal sistemi nasıl düzeltebiliriz? Burada tabii aktif hareket devreye giriyor. Yine Judy Koldis bu sert el konusunda oldukça çok çalışan biri. iki bin on sekiz yılında bir çalışması var bununla ilgili. E, pasif hareketten ziyade eklem sertliklerinde aktif yönlendirme terimini kullanıyor. Çünkü dediğimiz gibi maladaptif bir hareket paterni var ve biz aktif olarak bu sistemi bozmak için egzersizi tüm gü-, gün boyu doğru eklemden yapmalı ve hareket dengesini yeniden kazandırmak için de uzun süreli tekrarlı doğru aktif stres oluşturmalıyız. Yani şu, istenmeyen hareketi gün boyu bloklayalım ve istenen hareketi, kişinin yapmasını istediğimiz hareketi tüm gün ona, e, yaptıralım. iki bin ikide önce bunu böyle alçı atellerle yapmışlar, e, Judy Koldis ve arkadaşları.
E, ama günümüzde bunu atellerle de vesaire de klinikte yaratmak mümkün. Man- mantık aynı. Tüm gün istenmeyen hareketi durdur. E, doğru olması gereken hareketi uzun süreli kişiye tekrar et ve böylece kortikal temsili yeniden düzenlemeye çalışıyoruz. Bu da benim bir vaka örneğim. E, üçüncü ayında bir subtotal amputasyon, işte median ulnar sinir onarımları var, fleksör tendonlarda radyus ve ulnada kırıkları var. Hastanın hareketine bakıyoruz. Yapışıklığı tüm elde görmek mümkün ve hani uygun olmayan işte el bileğini fleksiyona getirerek bir hareket paterni. E, hastaya tüm gün elinden çıkaramayacağı böyle bir splint yaptım. Yani distallerde kayma istiyorum hastadan. Bunu tam böyle iki hafta önce başlamıştım bu hastayla bu yöntemi kullanmaya. Gece içinse alçı atel olmadığı için böyle gece içinde ekstansiyonda tutan bir atelle onu böyle dengelemeye çalıştım gerginliklerini. Bu iki haftanın sonunda artmış hareketi görebiliyorsunuz. Hiçbir şey yapmadık. Sadece bu ateli kullanıp içinde bol bol aktif hareket e, yapıldı ve on günde bile böyle gözle görülür bir farkı görmek mümkün oldu. E, son vakam e, yine bir kronik dönemde gelen bir proksimal falanks kırığı olan bir kadın hastaydı dördüncü parmakta. Eldeki terlemenin farkındayız. Yumruk yapmasını istiyoruz ve sadece M P eklemden baskın bir fleksiyon var. Yani bir bozulmuş hareket paterni var. Yine böyle klinikte kişinin aktif kullanımına uygun, kişinin elini fonksiyonellikten uzaklaştırmayan böyle küçük atellerle aslında var olan fleksiyon gücünün doğru ekleme, proksimal falanksa P I P ekleme aktarılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ve böylelikle aslında üç şeyi de aynı anda değiştirmeye çalışıyoruz. Yani aktif hareketle bir aktif kayma, doku katmanları arasında, böylelikle parmaklarda ödem azalıyor ve motor kortekste hareket paterninin yeniden düzenlenmesi sağlanıyor. Yani aktif egzersiz, aktif yönlendirme ile hem mekanik hem de kortikal bir değişim yaratabiliyoruz. Ee, sonuç olarak mümkün olan en erken dönemde başlayan, doku inflamasyonunu tetiklemeyen ağrısız progresif tedavi yaklaşımında bulunmalıyız. Sertliğin nedeni, müdahalenin şekli ve zamanı doğru belirlenmeli. Burada intrinsik gerginlik varlığını, e, varlığına vurgu çekmek isterim. E, aktif egzersiz ile doğru hareket paterni ve kortikal temsilin yeniden sağlanması oldukça önemli. Ve en son şöyle bir cümleyle bitirmek isterim. E, aslında ilk paylaştığım makalede de geçen bir cümleydi bu. E, rehabilitasyonun ya da tedavi sürecinin sonucunu belirleyen şey aslında tamamen elin hücreleri değil, e, motivasyondur. Bu süreçte kişiyle e, motivasyonumuzu, kişinin süreci olan motivasyonunu hep yüksek tutmaya çalışmalıyız. Teşekkür ediyorum.